Evet arkadaşlar. Christmas Market rezilliktir. Christmas Market pişmanlıktır. Çünkü Hiçbir özelliği yok aynen.
Hiçbir özelliği yok.
Yani bu kadar kalabalık sanki Kızılay bir şey dağıtıyormuşçasına.
Marmara'ya binmiş gibi geziyorsun.
Evet abi. Dolayısıyla Christmas Market'e gelmeyin. Biz geldik, siz gelmeyin. Beyaz yakalısınız. Köln'e geldiniz. Köln'e geldiğinizi arkadaşlarınıza kanıtlamanız lazım. Hava atmanız lazım. Magneti görene kadar insanlar, siz sabredemiyorsunuz. Ne yapacağınız? Geleceğiniz Köln Katedrali'ne. Hemen bir tane post. Bakınız efendim. Köln Büyükşehir Belediyesi. Ulan burayı da kendimize benzetmişiz. Her yerde çalışma var arkadaşlar. Hala Avrupa çağdaştı. Hala Avrupa'da rahat yürünebiliyordu. Köln Katedrali'nin girişi arkadaşlar. Ne kadar detaylı bir mimariye sahip olduğunu alakalı şimdi konuşma yapmayacağım ama siz görüyorsunuz tabii. 99. defa duymuşsunuzdur. 100.'yü benden duyun. Gotik mimarinin en büyük eseriymiş. Ne işimize yarayacak bu bilgi bilmiyorum ama öyle yani. Yapının ne kadar devasa olduğunu anlamanız için. Bakın şu an tam yapının giriş noktasının ortasından yavaşça yukarı kaldıracağım. Yapının ne kadar büyük olduğunu algılamanız için. Katedralin ibadet bölgesinde oturduğumda bir John Wick vibe'ı geldi şu an.
Ha, evet.
John Wick vibe'ı alıyorum şu an burada.
Birazdan ateşler patlayacak.
Vallahi fena. Çok büyük yapmışlar zaten. Allah'tan korkun diye. Çok büyük yapmışlar burayı. İhtişamlı. Ey inananlar, korkun. Biz bu kadar ihtişamlı bir şey yapabiliyorsak kurban olduğum ya Rabbi neler yapar gibi. Yanımdaki arkadaşlarımdan burayı hangi kurum yaptırmış gibi bir soru geldi. Kurum mu dedim. Vallahi aklıma da şey geldi işte. THK gibi herhalde Alman Hava Kurumu. Artan kurban derileriyle dedim burayı yaptırmıştır. Başka da aklıma bir şey gelmedi. Buraya bir kurum yaptırmış olamaz diye düşünüyorum. Çok büyük çünkü abi. Kurumluk bir şey değil.
Beni de çekecek.
Buyurun. <laughs>
Buraya harcanan adam saati düşünemiyorum ya. Bir de burayı taşerona versen bir dert. Kendi elemanına yaptırsan ayrı bir dert. Bir de usta bulamazsın ya.
Usta yani.
Usta gelmiyor biliyorsun yani.
Evet abi, büyük şehirde usta bulamıyoruz. Yani inşaat ustası sorunu var. Tesisatını kime yaptırdın? Elektriği kime çektirdin? Büyük dert yani valla.
Ustayla uğraşmak zor. Bir de böyle bir şey yaptıracaksın ha ustaya.
Ustam ben şimdi kafamda şöyle bir şey var deyip <laughs> Köln Katedrali yaptırıyorsun. Garip gerçekten. Kocaman. Kocaman. Şimdi Köln Katedrali'nden çıkıyoruz. Gotik motik dediler. Ben hiç gotik kız görmedim içeride.
Çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu.
Yapının büyüklüğü, devasalığı tabii ki göz kamaştırıcı. Ama bir silip temizlememişler, simsiyah. Şimdi bir şey göstermek istiyorum. Bakın ne kadar fakiriz. Patek Philippe saat, şurada gördüğünüz saat 60 bin euro. Yanındaki de 107 bin euro. Ve muhtemelen şimdi bizim İstanbul'da Levent'te beyaz yakalar kendi işte kolundaki Tag Heuer'larla böyle hava atıyordur Junior'lara.
Anlayamazsınız.
Bunlar burada mı yaşıyor derken yani adamlar tabii ki burada yaşıyor işte. Bu arada evsizlik için mükemmel bir uyum da yani. Kapat şeyi, tamam işte. Kolonları kapat, bitti.
Kira vermiyor, bir şey vermiyor.
Allah'ım ne diyorum ya, neyse. Allah yardımcılar olsun. Motorcu arkadaşlara bir şey göstermiyor. Arkadaşlar burası işte Köln'deki bir köprü. Kilitler asılıyor. Sevdalıklar buraya kilit asıyorlar. İyi dilekler ve evlenme dilekleriyle. Abi adam buraya abus kilit koymuş ya. Kaç para bu kilit? Biz Türkiye'de bulamıyoruz bunu. Motosikletlerimize takamak için bak bir tane daha abus. Şaka mısınız ya? Abi abus daha. Abus manyağı yapmışlar. Al bir abus daha, üstüne de çizdirmiş. İsmini çizdirmiş. Çılgın bunlar ya. Koy 20 liralık 30 liralık bir tane kilit. Manyak mısın? Ne şov yapıyorsun ya? Evet arkadaşlar. İşte Avrupa'nın görünmeyen yüzü. Madalyonun öteki yüzü. Kalabalık. Çünkü Christmas öncesi. Herkes geziyor. Evet arkadaşlar. Christmas Market rezilliktir. Christmas Market pişmanlıktır. Çünkü Hiçbir özelliği yok aynen.
Hiçbir özelliği yok.
Yani bu kadar kalabalık sanki Kızılay bir şey dağıtıyormuşçasına.
Marmara'ya binmiş gibi geziyorsun.
Evet abi. Dolayısıyla Christmas Market'e gelmeyin. Biz geldik, siz gelmeyin. Evet arkadaşlar, Almanya'dan döndüm. Ayıptır söylemesi biraz para biriktirmiştim çikolata almak, stok yapmak için. Yani gözüm dönmüş. Şimdi gösterince anlayacaksınız. Şöyle bir stok yapıldı. Şunu çok merak ediyorum, Tony'sin çikolatasını. Salted karamel hastasıyız. Nussknacker gariban dostu. Eşe dostu dağıtmak için. <laughs> Şöyle bir çikolata alışverişi yapmışız. Daha iyilerini siz alabilin inşallah. Hepinize nasip olsun. Bu bizi herhalde bir işte 2 hafta götürecek inşallah. Amin. Ne şov yapıyorsun ya?